Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dondurma kurabiye yapacağız. Bakalım nasıl olacak, beğenecek misiniz? Bir sonraki videomuzda ise bu gördüğünüz enfes çikolatalı pastamızı yapacağız. Evet, yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, bugün dondurma kurabiye yapacağız sizlerle birlikte. Malzemelerimiz nelermiş onlara bakalım. iki yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı karbonat tozu, aldığı kadar un. Tahmini dört beş su bardağı, bir çay bardağı damla çikolatamız vardır. Şimdi yapışına geçelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Sana yağımızla ilk önce erittiğimiz sana yağını dökelim. Sıvı yağımızı dökelim. Bir çay bardağı. Evet. Yumurtamız, bir adet yumurta. Bunları karıştıralım. Biz elle karıştırmayı tercih ettik. İsterseniz mikserle de karıştırabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra iyice tekrar buluşalım. Arkadaşlar. Şimdi pudra şekerimizi dökelim. Bir su bardağı. Evet, bir su bardağı nişastamızı dökelim. Vanil ve kabartma tozumuzu dökelim. Evet arkadaşlar, ekledik. Kabartma tozu ve vanilimizi ekleyelim. Sonra güzelce bunları karıştıralım. Hepsini harmanlayalım. Damla sakızımızı ilave ediyoruz. Evet, unumuzu ilave ediyoruz. Dediğim gibi üç dört su bardağı un.
Evet, hamurumuz kıvama girmek üzere. Bu videoda bana yardım eden Umman arkadaşımıza çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil arkadaş.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzelce yoğuralım. Kulak memesi kıvamına geldiğinde tekrar buluşalım sizlerle. Evet arkadaşlar, hamurumuzu kıvamına getirdik. Şu an şeklini veriyoruz. Şeklini isminden de aldığı gibi dondurma aparatıyla veriyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Hepsini yapalım, sonra tekrar. Evet arkadaşlar, verdiğimiz ölçülerde yirmi bir adet top elde etmiş olduk. Şimdi pişirme aşamasına geçtik. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınımızda on beş dakika pişirelim.